Herkese merhaba arkadaşlar, ben İshak. Ee, bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat tam kaldığımız yerden demek istemiyorum çünkü bayağı bir geliştirme yaptım eve. Ee, ki bayağı bir gerçekten bayağı güzel oldu evim. Şuraya ufak bir tarla kurdum. Ee, tavuklar falan var. Ufak çiftleştirmeler falan yaptım. Ki burada bir tane farm var. Evet, burada var. Bu dört tane tavuk var şurada. İki tane de koyun buldum. Hemen aşağı çektim. Fakat bu biraz zor oldu ki hemen şey yapmadan, burayı tamamlamadan iki tane koyun e, çekmiştim. Yani o şunu tuttuğunuz zaman bakın. Hemen şunları da çiftleştireyim hatta. Sen şundan birleş. Hay anan. Ha siktir. Sikerim lan. Sen onun yanına git bak. Açtım kapısı. Hı. Çıktı mı ufak cımbırlak? Şöyle yapalım. İki dakika game moda gireceğim, kusura bakmayın. Ee, şu kayış vardı. Bir tane bana kayış şart ya. Gelin bak. Baba şerefsize bak gel. Sike sike sokarım buraya. Sike sike. Lan gelsenize. Lan girin oğlum şuradan. Hepinizi kayışa bağlarım şerefsiz. Riske etmem. Bak. Uhu. Hop, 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 hop. Çabuk bayağı bir problem oldu ama. Çıktı galiba herkesten. Evet, evet tamam. Evet, kaldığımız yerden tam olarak devam ediyoruz demiştim. Ee, hemen şu kayışı da vermek istiyorum. Aslında bir tane çekebilirim lan böyle bir kayış. Neyse. Ee, tavukları falan oldu. Cart curt siz birleştiniz, çıktınız birbiriniz, tamam. Hemen şöyle bir game mode yapacağım. Çünkü buraya girmek problemli. Game mode sıfır. Ee, sen şuna çaktın. Tamam, sen şuna çak. Sen, sen, sen niye birbirimize çakmıyorsunuz siz? Nasıl bir oyun ya? Aa. Ne oluyor lan? Verdikçe bir bok oluyor ama. Hadi hadi.
Ha. Ee, evet, koyun olmuştu demiştik. Ee, bayağı hızlı olmamız lazım. Ee, tarlam yaptım. Ee, yemek problemini de çözdüm bu şekilde. Bir iki tane de inek atabilirsem oraya güzel olacak. Ee, bu kadar. Onun dışında chestleri falan yapmıştım. Hemen şuraya ocakları yükselttim. Onun dışında neler kazdım? Bayağı bir taş kazdım. Şu granitten top, şu granitten, dioritten kazdım. Ee, bayağı miktarda granitimiz var. Onun dışında şu dioritler var. Cart curt yani aynı şeyler. Onun dışında bir tane kendime tuzak kapısı yapacağım. Fazla meşe ağacı harcamadım. Elimdekileri kullandım. Ee, o konuda içiniz rahat olsun bence. Hemen şunu şöyle yapalım. Ee, bunu nasıl yapıyordum? Şöyle bakarak yapıyordum değil mi? Evet. Ev harika. Evim şu an gerçekten harika bir durumda. Şimdi şu makası almak istiyorum. Ee, bayağı da bir demir kazdım aslında. Aslında fazla çok kazmasam da. Hah, tamam. on beş tane de ekmeğimiz var. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, dediğim gibi yer alda paylaşıp hatta size kan şöyle yapayım. Oha lan kaç tane yedim ha. Yer paylaş paylaşıyorum. Mesela S C'ye bassanız da yani oyunu alt tab yapsanız bile problem olmaz. Bu arada ben bir clear veya weather clear galiba. Weather clear yapacağım. Evet. Ben sevmem konuda, kusura bakmayın. Bu arada evin dışında yapmıştım. Ee, yaptım. Ee, şimdi gidelim şu makastan e, şeyleri yapayım. Evin. Çık yavrum çık. La çık. Eyvallah gençler, topla topla yumurta topla. Şimdi şurada patlatacağım. Bir tane de çıksın ama. Ah. İki tane senden geldi. Bir tane de dört, dört oldu. Ee, evet. Zaten soğumazsınız. Torç var tonton. Ee, peki ben bunu neden yaptım? Yumurta için yaptım arkadaşlar. Yumurtadan ee, pasta falan yapacağım. Bayağı bir büyük bir çiftlik yapacağım. Ee, evin üst katını falan çıkacağım yakında. Ee, onun dışında bir kendimize yatak yapalım başta. Bu sadece bir tane mi var ya? Bir arada ağaç kazmaya gideyim. Ee, ağaç katliamı çıkartmadım o konuda, rahat olun. Ee, evet aslında çıkartmış bulunmaktayım. Evet bayağı bir ağaç kazdım. Ama evin yakınlarını pek kazmadım. Ama güzel durmuş lan. Yumuşak ışıklandırmayı açtım arkadaşlar şurada. Ee, ha şurada. En az da. Fakat güzel oldu oyun. Gene altmış F P S'te rahat rahat oynayabiliyoruz. Ee, onun dışında problem yok. Şimdi, ee, kaç tane demirim var? yirmi bir tane demirim var gördüğünüz gibi. Bana bir, bir miktar stick lazım. Ben sekiz tane alacağım. Ee, ki biraz daha rahat etmek için.
Ee, ben niye böyle bir şey yaptım bir kere? Şimdi ee, şöyle yapacağım. Bir tane kendime kazma yaptım. Bir tane kılıç yaptım. Ee, kürek yapacağım. Ee, balta yapacağım. Chest'te dursun. Ee, geri kalanı zırh falan yapacağım. Gerçekten gelişmemiz gerekiyor. Evet, bir tane de bot yapıyorum. Ve de evet, fena değiliz şu an. Bir miktar daha demir, demir kazmam lazım. Kazmam lazım. Demir nasıl kazacağım ben? Ay köylü zombi. Gerçi yani sağlam bir setim var. Fakat Diamond bu da evin son hali. Ee, biraz sonra yeniden bakarız. Şu ağaç katliam falan çıkarttım ama geri ektim. Duruyor mu göstereceğim zaten size. Gel. Az siktir. Şuralarda şeker kamışları var, onlara. Lan ibiş. Bu arada bir miktar daha demire ihtiyacım olacak. Kendime şey yapacağım. Ee, örslerden yapacağım falan. Çok daha çok iş var ya. Ev için bayağı bir miktarda zaman ayıracağım. Gelin la. Oha oha, hard yapıyorlar lan. Hard party tonight. Oh ve yo. Oh yeah yo. Asiktir, öleceğim. Asiktir. Ezan okunuyor lan. Lan lan lan. Şöyle bir manevrayla üstüne atlarım. Aha da şey çektim ikisini de. E, bu arada e, bir miktar bir şey bir miktar diyorum ikide bir, kusura bakmayın. E, şey bir tane kendim olta yapacağım. E, bayağı büyük bir denizimiz de var. Evi de denizin yakında yapmam güzel oldu. Şeker kamış tarlasında pek bir şey yapmadım zaten. Belki üst katı yaptıktan sonra aşağı katı da yaparım, belli olmaz deyip e, bir miktar bir miktar abi oha kaç kez dedim artık ya. Şeker kamışlarını toplayalım. Ufak da bir liman yapacağım. Ee, güzel güzel olacak ya. Ben istediklerimi yap yaparsam eğer bayağı hoş bir e, Minecraft Survival'ımız olacak. Ama şunlar kötü. Şuraları da bayağı büyüteceğim. Ki şuraları da koy. Çünkü bayağı çok var. Bu arada bunları zaten game mode'da yapmıştım. Ee, siz de gördünüz. Bu konuda problemimiz yok. Ee, zaten yaptığım iyi oldu. Ev güzel oldu ya. Evimiz hoş. Şimdi ee, fazla bir şey yapmadım zaten. Aşağıdan kırdığım kırık taşlardan aşağı yaptım. Şu ağaçları falan kestim komple. Zaten bir, bir stack falan yeterli oldu. Fazla bir şeye gerek kalmadı. Onun dışında aa, şunları alacağım.
Bu kadar yani, fazla bir şey yok. Ee, bir aşağı inelim, ben basamadım. Ee, ne yapıyorsunuz lan? Mal oğlum mallar. Hop, bu hızlan. Şuraya atalım, belki çıkar. Hop hop. <laughs> Ay. Üst katı, üst tarafı neyle yapsam düşünüyorum hala. Ee, belki şey yapabiliriz. Bu kazdığım kırık taşları yeniden oraya koyarım ya. Ne bileyim. Belki de altını gene o meşe şey direkt hop şey yapmadan, e, meşeden yapmadan, yani direkt şunları çevirmeden yapabilirim. Hemen bir yat yatalım. Sabah olsun, biraz dışarı çıkacağım. Şimdi bize şey lazım, e, fakat nasıl yapıldığını bilmiyorum. E, az siktir, korktum. Anan anamı ya. Sikerim ha. Şş. Neyse, korkuyorum ben. Ebenin ama ha. Ya ebenin amı biliyorsun değil mi? Geldi girdi evin içine orospu ya. Şunu kapatmışım değil mi? Ha, orayı da girmesin. Şimdi bize şu şeylerden lazım. Bu ha şu işte şu. Kitap bak kalem lazım. Ee, peki bunu nasıl yapacağım? Yani peki bir şey yapacağız. Bize tüy lazım bir tane. Ee, galiba tüy, kalem, bir de mürekkep lazım olacak. Ee, onu hatırlıyorum. Bir dakika, hemen hileyle yapalım. Tüy. Ee, yapacağım, sonra geri atacağım. O konuda problemimiz olmasın. Bir de bunu da çok kullanmaya başladım. Tüy, e, kitap demiştik. Kitap. Ee, mürekkep kesesi. Bunu hatırlıyorum. Şimdi peki nasıl yapacağız? Ee, evet, altmış dört tane olursa yuh. Allah. Ana şansa yaptım lan. Nereye koyarsak oluyor zaten bu. Bunları da. Tamam, güzel. Kitabı mürekkep kesem var. Peki kaç tane mürekkep kesesi lazım? Bende iki tane var çünkü. Bir tane de yeterli oluyor zaten. Ee, hemen şunları da ayıralım hatta. Tamam. Ee, öğreneceğim şeyi öğrendim. Ee, eyvallah diyorum. Sakın o itemleri sileyim diyeyim demeyeyim. Yoksa problem. Şimdi ee, bende neler var? Bu niye böyle bir şey olmuş? Ee, oyun modumu ha ikide bir güncellemişim. Demek ki şu şeye falan bak baktırmak için falan yapmışımdır. Çünkü bir kez daha video çektim ama sesim kaybet kaydetmemiş, kusura bakmayın. Şimdi ee, şunu bir al, iki al, üç al. Tamam. Ha. Mürekkep kesemiz var. Ee, kitabı deriden yapıyorduk. Bende tavuk derisi var. Ee, bir tane gidip aşağıdan tavuk öldürmek istiyorum. Tavuk. Tavuk. Tavuk, tavuk, tavuk. Tavuk. Öl.
Woohoo. Hangisini öldürsek lan? Asittir. O üç olmuş lan. Bir tane de çıksın ya. Öl bakayım. Tüy lazım. Kusura bakma kardeşim. Şöyle alsak. O da çıkmadı. Hadi topladım. Problem yok. Tüyüm de var. Ee, şimdi bize ne kaldı başka? Kitap lazım. Ee, mürekkep kesen vardı zaten. Ee, onun dışında belki de tüyüm de vardı, haberim bile yok. Ben niye bunları ikide bir bırakıyorum ya? iki, dört, dört ha. Şunları düzeltmek için bir şey vardı, o bana lazım. Şunu alalım, şunu alalım. Kitap için deri lazım. Ee, belki üç tane deri hileden çekerim. Belki. Belki. Belki, belki, belki. Ama galiba. Of. Şimdi bize deri de lazım. Evin koordinatını alacağım. Sonra dışarı şey yapacağım. Ne yapacağım? Ee, kağıt lazım, evet. Bir kendime deri çekeceğim. Bunun için kusura bakmayın. Ee, deri bulamam şimdi. Eğlenirim ben. Kaç tane de... Ananı siktir. Siktir. Bir şey yok. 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 Deri. altmış dört tane alacağım. Geri kalanını koyarım zaten. Yo amına. Nasıl yapılıyor la bu? Ne kadar saçma bir oyun ya. Ee, peki ya şöyle yapsak? Gençler unutun. <laughs> Ben şunların hepsini bırakıyorum, tamam mı? Çöpe atıyorum. Gel. Gel gel gel. Hepsini bırakıyorum. Ben şundan alıyorum, tamam mı? <laughs> Tamam, şimdi, şimdi daha akıllıca oldu. Evet. Ee, ben bunun için ne yazacağım? Şimdi e, koordinatlarımı yazacağım. Tamam. Evet. Koordinat. E, X, Y, Z. yüz iki, eksi yüz iki, altmış dokuz, eksi yüz iki, eksi yüz iki, altmış dokuz, iki, tamam diyeceğim ama bir dakika. Ee, F, F, F üç. Eksi iki yüz, ah böyle yapabiliyormuşum, tamam. Eksi iki yüz on üç, altmış dokuz, ee, evin adresi Limon Sokak, Hakkari.
Posta kodu. Posta kodu otuz bir otuz bir. otuz bir otuz bir otuz bir. Tamam diyoruz ve hayırlı uğurlu. Kitap adı evin ismi. Evin kordisi. Tamam. Evet, e, artık dışarılara dolaşmaya gidebiliriz. E, evimizi artık bulmayacağız. E, evet. Heh. E, şimdi bize bol bol deme, yeme, yemek lazım. Yemek, yemek. Artık gidebiliriz arkadaşlar. E, tam setim şu sadece. E, maden kazmaya gitmiyorum. E, dışarıdan biraz dolaşalım. Şunu yiyeyim artık da. Çürüyecek. Gel. Gel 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 gel. Şunları çıkartacağım. Eğer büyük bir savaş olmadığı sürece gerek yok çünkü çok yer kaplıyor. Öl. Ha. Biraz da demir kazmaya gideceğim. Ne haber yarrak? Assassination. E ben galiba diğer partta demiş olabilirim ama. Aa, tavşan. Bir tane tavşan var lan burada. Ben bu tavşanı benim mekana götüreyim lan. Gel bakayım. Gel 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 gel. Seni havada, karada. Hiç fark etmez, her türlü kardeşim gel. Gel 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 gel. Uhu uhu. Köşeye çekerim. Ah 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 mami koki koki. Neyse. Ne, ne haber mal? Ne haber mal? Ne haber mal? Arkana s- Asiktir lan, bunlar niye bu kadar lan? Hemen. Hiç acımam. Hiç acımam yarrak. Yarrağımın başı. Gel. Ay, ne vurdum lan. Zırhımızı çıkartalım çünkü ölür, ölür, öldürsek ölürüz. Şurada bir miktar demir falan bulamaz mıyız ya? Yani üç, dört, beş, yedi kask yapacağım kendime. Hep çok hoş duruyor ama. yedi kask, iki, üç, dört, beş, on iki tane falan. Tamam, öldün, öldün yarram öldün. Hiç, hiç bulaşmak istemiyorum. Kim uğraşacak şimdi? Şu çürük etleri yiyeceğim. Bu şuraya da efsane ev olurmuş lan. Vallahi. Şimdi içim yandı var ya. Doldur.
Haydi başka haydi yüksek kafam güzel biraz olabilir lütfen. Haydi başka haydi. Oha. Ay abi ne güzel mekanlar varmış lan. Keşke bir dolaşmadan biraz daha şey yapsaymışım. Biraz dolaştım ama yani şuraları yeni gel. Şuradan kazdım ben. Ay kim? Aaaa! İpi ne ya? İbiş. Ayağına sikeyim ya. Götüm başım kendime attı. Yam gel. Hadi siktir git. Siktir git diyor muyum bir daha? Siktir git lan. Ana kodumun ipnesi. Ee, gidek. Gidek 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 gidek. Ha işte ben buraya kar yiyeyim, daha da yok. Ananı sikeyim, kar yağıyor lan. Ee, coinleri de zaten ben buradan buldum. Ee, ama şurası çok güzelmiş. Ben yükseltmeden oynadım. Ee, altta render'ım vardı, kusura bakmayın. Ben görmedim yani. Çok hoş duruyor şu an yani gözüme. Şu an kodumun yağmurda dursa bir artık. Şu domuzları falan, iki tane domuz iki tane inek alsam yanıma çok güzel olur. Eyvallah kardeşim. Gel bak geliyor ibiş. Siktir gelme ya. Girme. Ha bak bunda ben kaldım. İşaretimi de bırakayım. Aa tavşan. Gerçekten dört dörtlük bir mekan yani. Ana şişim sanki creeper gördüğüm gibime geldi lan. Yani gerçekten dört dörtlük bir mekanmış. Uza. Uza. Liseli uza. Ananın amı. Neyse yardıralım biraz daha. Ee, ne demiştik? Güzel mekanlar. Bir ayçiçeği falan bulabilsek güzel olur. Onları da ekerim. Bulmak bayağı zor olacak. Artık şu beyaz tavşanı çok beğendim. Ve kendime at bulacağım. Artık o ateş nasıl yanıyor? Ha, lav varmış. Siktir. Hadi be, atamadım. Aa bak ha buradan. Aldım coinleri. Sizleri zaten o yüzden getirdim. Burada bir yerde at da gördüm ben sanki ya. Öyle hatırlıyorum ama. Ananı enderman. Hiç bulaşmayacağım şimdi. Bulaşamam. Anan yer alağı da paylaşmıyor şimdi. Kim bulaşacak?
Biraz dolaşacağım. Ay. Lazım olur. Gel. Ya biz böyle mal mal dolaşıyoruz ya. Abi lan mal. Zaten nereye gittiğimi hatırladığım için şunlardan alacağım bir iki tane. Evin önünü güzelleştireceğim. Ee, eve bir kat daha çıkacağız. Ee, bir sonraki videoda. Biz şu an kapışmaya geldik ama yani kaçıyoruz yani. Dur, takalım bir iki tane Burak ama. Abi ne dönüş yaptım lan orada. Biz modda kalanda biraz kapışalım. Ha ne diyordum? Ee, dedim orospu gel. Orospu gel. Bir kendimize kurt falan bulalım bir ara. Fata. Bir yerde örs yapmamız lazım. Delirdim şu an. Ben şok, ben iptal, ben vefat. Gel. Gel yakışıklı. <laughs> Ye beni. Ye beni. Ye beni. Uhu. Aman koyayım. Ne X P kastık lan? Şurada X P var, gidelim. Şuradaki X P'leri de kasalım. Oh. Oh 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 oh. X P'nin kralını kastım. Bu arada Assassin's Creed Unity videosunda serisinde çekmeyi düşünüyorum. Eğer bilgisayarımdan adam akıllı bir ayar yapabilirsek artık. Ben Bandicam'den falan çekerim galiba onu. Ee, bilgim yok. Belki Fraps'te kullanabilirim. Ee, eğer bir problem çıkmazsa onun da serisi gelecek. Ee, bu Assassin's Creed'i e, Unity'nin şey olayı çok hoşuma gitti. Kulp görevler. Yani gerçekten çok hoş o kulp görevler. Harbi süper. Selamünaleyküm. Onanın amı. Bir dakika arkadaşlar, kap şey telefon çaldı ama e, arkadaşlar videoyu dur bitirelim artık. Kapı, telefon çalıyor şimdi, ben erinirim şey yapmaya. E, görüşmek üzere arkadaşlar. E, başka videolarda görüşmek üzere.